فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Diğer soru hocam, sakalı, uzun sakalı düzeltmek caiz midir?
Tabi caizdir. Bir mahsur yoktur kardeş. İhtilaflı konudur bu. Bir mahsur yoktur. Ümmet ihtilaf etmiş alimlerimiz. İhtilaf nereden başlamış? Sahabeden. Onun için biz muteber yerden ihtilaf var. Ama bir tutamdan fazlayı kesebilirsin. İhtilaflıdır. Ama bir tutamdan az kesebilirsin. Onun delili yoktur. Tehlikedesin. Bir kısmı ne diyor? Şeytanlık yapıyor. Diyor evet bir tutamı tutuyor buradan kesiyor. Bak bir tutam diyor. Sen kimi aldatıyorsun kardeş? Tutam dedin tutarsın tutamdan sonra. Evet. Alabilirsin, törpüleyebilirsin, düzletebilirsin ama cürlüğünü kaybetmemek şartıyla. Bak tutam meselesi de ihtilaflidir. Resulullah tutamı koymamış. Tutam sahabenin içtihadıdır. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ın, Ebu Hureyre. O da Hac Umre'de giderken tutam alıp törpülermişler sakallarını. Bu da onun Resulullah'ın öyle bir Resulullah almamış hiç sakalından. Serbest bırakın demiş. Gürleştirin, çoğaltın. Sahabe diyor Resulullah çindi namazında, onle namazında namaz kılarken okuduğunu anlardık. Sakalları yandan oynardır. Çünkü cürdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in. Onun için sakal meselesi, almak meselesinde ifrat tefrite gidenler çok var. Bazı diyor cület vurmuyorum, mekine vuruyorum. Sen kimi aldatıyorsun kardeş? Boş ver geç bunları. Dön kitaplara, bakın alimlerin görüşüne. Bunlar kendini aldatıyorsun. Nefse hoş gelenlerdir. Nefis ammaretun bisutur. Nefsin levvam olacağız Allah'ın hükmü önünde. Sorguya çekeceğiz kendimizi. Ama ifrata da gidenler hiç dokunamazsın. Bir gün bir tane dört hadisçilerdendir. Ben gelmiştim böyle oturmuştum yayın evinde. Bazen sakalımı tutarım ben böyle çatal oluyor. Onları böyle uçlarını keserim ki daha fazla olmasın diye. Hocam bak sen yapma sakalından alırsın sakalından haramdır almak filan kıyameti koparttı. Anlatırsa anlamıyor. Gidip her yerde diyor. Abdullah Hoca'yı görün sakalından alıyor. Ne biçim şey. Sonra ne oldu? Sonra şiddeti gitti. Light oldu. Şimdi sakalı var yok belli değil.
Gördük mü? İfrat tefrite gitmeyeceksin. Sakalın gür olsun, önemli değil. Ama gür olsun. Sakala benzesin yani. Bak, bu Mehmet kardeşin sakala benziyor. Gürdür. Ha? Kardeşin sakalı gür değil. Bellidir. Gürdür. Allah gür yaratmış ama törpülemiş. Edip kardeşin sakalı gürdür. Almış ama. Ama gürlüğü kalmış. Çokluğu. O kardeş Allah razı olsun ondan. O serbest bırakmış. Diyor ben hadisin zahirini alırım. Resulullah diyor serbest bırakın, dokunmayın, ellemeyin. 5 tane rivayet Müslim Buhari'de geçiyor. Özkan kardeş ne yapmış? Mamurdur diye. Tabi biraz terletmiş. Bakın görüyorsun. Her çeşit. Bakın imanın derecesine göre uygulama geliyor. Kulluk da öyledir. Adam var 5 vakit namazı camide kılar. İmanı güçlüdür. İman onu itliyor. İmanın biraz zayıftır, evde kılıyor. Bazı zayıftır, yatıyor, bazen kaçırıyor. Her şey öyledir. İmanın güçlü olduğu gece namazda kalkarsın. İmanın güçlü olduğu ayda bir sefer Kur'an'ı hatmedersin, okursun. Biraz daha güçlü oldu, ayda 3 sefer. Biraz daha güçlü oldu, 3 günde bir hatim yapıyorsun. Olur mu? Olur. Eskiden derdik olmaz. Ama denemekle bakıyorsun oluyor. Olmaz diye bir şey yoktu. Bir gün Abdurrahman Hüzeyfe bin Yemen Mekke'ye gelir. Mekke'ye bakar bir adam namaz kılıyor. Gece karanlıktır. Durar yanında uyar ona cemaat olsunlar diye. Sünnettir. Bu sünneti biz bilmiyoruz tabi. Baktın bir tane namaz kılıyor, yanında dur, cemaat olursunuz. O yanında duran imam da fıkhı bilmesi lazım. Bazen biz duruyoruz adam tınlamıyor. Yani diksiniyor. Bu nedir durdu yanında? Diyor Hüzeyfe diyor durdum yanında. He? Baktım bu gitti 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 gitti. Çok sürdü namaz. İki rük'at namaz. Tekbir aldı geldi durdu yanında. Çok sürdü. Sürdükten sonra bitti. Namaz. Salam verdi. Bir de bakmaz mıyım? Hazreti Osman'dır. Hazreti Osman. Ya dedi iki rük'at namaz kıldık bir gecede. Dediler dayır. Ne zararı var? Kur'an'ı hatmettik ya yeter bize demiş. Bakın iki rük'atte Kur'an'ı hatmetmiş. Bu canlıdır ha. Bu masal anlatmıyorum ben. Himmet olsa her şey olur. Bazı insan var kalkıyor 100 rük'at namaz kılıyor gece. 100 rük'at kılmaktan değil. Asıl da gece namazı Kur'an okumaktır. Ne kadar Kur'an çok o kadar.